Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Dün video çekmedik, bir gün ara verdik. Bugün bu geceki maçlarla ilgili yorumlarımızı ve tahminlerimizi size sunacağız. Kazanmanıza yardımcı olmak amacıyla. Tabii ki başlamadan bu geceki maçlara hızlı bir şekilde 17 Ocak için çektiğimiz videonun sonuçlarını açıklayacağım. 4 maç vermiştik. 4'te 3 tutturduk. Kupon olarak oluşturmanız gereken 3 maçı söyledim. 3'ü de geldi. Oynayanlar kazanmıştır. Kazananları tebrik ediyorum. Brooklyn Nets Orlando Magic maçında Brooklyn yener demiştik. Yendiler. İkinci maçımız Toronto Charlotte. Toronto artık yenmesi gerekiyor. Tekrardan yener dedik. Yendiler. Üçüncü maçımızda Miami Heat Detroit. Miami eksiklerine rağmen zor da olsa bu maçı yener demiştik. Ama maalesef formsuzlukları öne çıktı. Detroit bu maçı yenmeyi başardı. Bu tek gelmeyen maçımız. Dördüncü maçımız da Portland Atlanta. Portland yener dedik. Portland yendi. Bu maçımız da geldi. Şimdi bu geceki maçlarla ilgili zaten bugün gündüzden de birkaç maç var daha erken saatlerde. Tabi onları yorumlayamayacağız çünkü saat erken olduğu için. Gece maçlarını yorumlayacağız. Oradan tahminler vereceğiz. Yani 19 Ocak 2021 NBA maç tahminleri. İlk maçımız Brooklyn Nets Milwaukee Bucks. Yani doğuda oluşan liderlik savaşı gözükecek olan bir maç önümüze çıkıyor. Tabii ki bu maçı tahminde bulunmak biraz zor ama ben yine de önerimi sunacağım ve bu maçı oynarsanız tekli olarak oynayın diye söylüyorum daha baştan. Şimdi bu maçta Big Trio oluşan Big Trio denilen olay oynayacak mı Kyrie Irving belli değil, daha kesin değil ama şu anda oynamayacak gibi gözükse de oynayabilir de. Ben oynar gibi bazda alacağım ama siz tabii ki kontrol edin maçtan önce. O yüzden böyle bir ilk beşler oluşturdum. Biraz daha iyi Brooklyn'in yeni oluşan takımını görebilmek için. Brooklyn'in ilk beşi Kevin Durant, James Harden, DeAndre Jordan, Joe Harris ve Kyrie Irving. Yedekten gelen Luwawu Cabarrot, Jeff Green ve Landry Shamet. Milwaukee'nin ilk beşi Antetokounmpo, Middleton, Brook Lopez, DiVincenzo ve Jrue Holiday. Yedekten gelen iyileşen Torrey Craig, Portis ve Forbes. Yani bu puanlamaya bir bakarsak böyle bir şey oluşum olursa Brooklyn'in ilk 5'i 36 puan artı 17 yedekten 53 puan.
Milwaukee'nin ilk 5'i 33 puan artı 14 yedekten 47 puan. Yani arada bir 6 puanlık fark oluşuyor Brooklyn Nets'in yerine. O yüzden de James Harden'la Kevin Durant da sadece oynasa, yani Kyrie Irving bu maçta yine oynamasa bile ben bir tık Brooklyn'in önde olduğunu düşünüyorum. Oranı da gayet iyi. 2 ve üzeri olacak. Şu anda 2.40 gibi gözüküyor. Yani Brooklyn Nets'in burada galibiyetini almanızı öneriyorum. Tekli maç olarak. Yani tekli maç olarak James Harden ve Kevin Durant birlikte bu maçı kazanmalarını bekliyorum. Çünkü James Harden fazla zorlanmadan 30 sayı attı. Kevin Durant da 40 sayı attı geçen maçta. Bu maçta pek farklı olacağını sanmıyorum. İkisinin önderliğinde bu maçı kazanmaları muhtemel. O yüzden güzel oranı kullanmanız için bu tekli maçı ilk olarak size öneriyorum. İkinci maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımız Chicago Bulls Houston Rockets. Chicago Bulls son maçta Dallas'a karşı yenmeyi başardı. Çok güzel bir maç çıkarttılar. Tabi Dallas'ın eksik kadrosu olduğu için yendiler. Hatta farklı yenme durumları da oldu. Tabii ki bu maçta Houston'a karşı daha zor bir maça çıkacaklar. Ne de olsa Christian Wood ve John Wall'un da dönmesi bekleniyor bu maçta. Tabii kadrolara yine bakmanız gerekiyor. Ama burada da size önerim tek maç olarak oynayın. Oranı 2 ve üzeri olur Chicago Bulls için. Chicago Bulls'un galibiyetini alabilirsiniz. Zach LaVine ve Markkanen'in üst baremlerini kullanabilirsiniz burada. Markkanen son maçta bayağı bir sayı attı. Zach LaVine düşük performans sergiledi ama bir maç az atıp sonra fazla atan bir oyuncu. Yani burada Zach LaVine'i de değerlendirebilirsiniz üst baremde. Galibiyet olarak size Chicago Bulls'un galibiyetini öneriyorum. Genç ve çok dinamik bir takım. Houston'daki ağır olarak hem ağır kalan hem daha yaşlı kalan takıma karşı galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Oranı da gayet iyi. Bunu da tekli maç olarak değerlendirebilirsiniz eğer istiyorsanız. Geçiyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Miami Heat Detroit Pistons. Geçen maçta dediğim gibi tabii ki Miami'nin oyuncuları geri dönüyor. Goran Dragic, Bam Adebayo döndüler. Ama formsuzluk yüzünden, tabii bu Covid karantinası yüzünden biraz formları düşmüş durumda geldiler. O yüzden de Detroit'e maçı kaybetmişlerdi. Ama bu maçta bilgilere göre Jimmy Butler'ın da dönme olasılığı var. Dönecek mi bilmiyoruz da dönme olasılığı var. Eğer o da dönerse zaten, hatta dönmese bile ben Miami Heat'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Yani iki maç sırtı sırası Detroit'e kaybetmezler. O yüzden ne yapıp ne edip bu maçı kazanacaklardır. Miami Heat'in galibiyetini öneriyorum size. Oranı 1.40 Detroit karşısında. 100 bareminde yine Bam Adebayo'yu ve diğer tarafta tabii ki Jerami Grant'ı kullanabilirsiniz. 100 bareminde, sayı bareminde. Miami'de tarafında da Tyler Herro'yu kullanabilirsiniz 100 bareminde. Eğer Jimmy Butler oynamazsa, Jimmy Butler oynarsa tabii ki Tyler Herro'nun dakikaları azalır. O yüzden 100 baremi almayabilir. Ona göre bunu da deneyebilirsiniz, Tyler Herro'nun 100 baremini. Geçiyoruz dördüncü maçımıza ve bu akşamki son maçı. O da çok enteresan bir maç olacak. Tabii ki eski şampiyonlar. Yani birisi eski şampiyon, biri birkaç yıl önceki şampiyon. Los Angeles Lakers, Golden State Warriors. Tabii burada bariz bir üstünlüğü var Los Angeles Lakers'ın takım olarak, kadro olarak. Golden State biraz kısıtlı durumda gözüküyor. O yüzden zor da olsa, şey de olsa, ne de olsa Los Angeles Lakers'ın LeBron James ve Anthony Davis önderliğinde bu maçta oynayacaklar gibi gözüküyor. Önderliğinde bu maçı kazanmasını bekliyorum. Oranı 1.30 ortalama, güzel bir oran vermişler. Golden State Warriors'ta tabii ki Steph Curry yine bir harikalar yaratmazsa, yani bir harikalar yaratırsa, bir yerlere yine çıkarsa 60 sayı, 10 asist gibi şeyleri, 40-50 sayı, o 60 sayı. Tabii ki Lakers'ın normal bir şekilde bu maçı kazanması gerekiyor. 100 baremlerinde Lakers'ta LeBron James'i ya da Anthony Davis'i, tabii ikisinden birisini denemenizi önereceğim. Anthony Davis bu maçta daha fazla etkili olabilir. Çünkü center olarak daha zayıf gözüküyor Golden State Warriors'ın takımı. Tabii ki Golden State'te Steph Curry'i deneyebilirsiniz. İsterseniz yeni draft'tan gelen Wiseman'ı da deneyebilirsiniz. O da hücum olarak etkili oluyor bazı maçlarda. 10 sayı, 15 sayı civarlarında atabiliyor. Böyle yaptığımız bu kupondan da size önereceğim ikili Los Angeles Lakers'ın galibiyeti ve Miami Heat'in galibiyeti. İkisinin oranı 2'ye yaklaşıyor, 1.90 civarlarında. Yani bu ikiliyi de isterseniz kullanabilirsiniz bir ayrı kuponda. Yani size önereceğim bu akşamki şey olarak ilk maçımız Brooklyn Nets Milwaukee. Brooklyn galibiyeti yüksek orandan tekli kullanabileceğiniz 2 ve üstü orandan. İkinci maçımız Chicago Bulls Houston Rockets. Chicago Bulls'un galibiyeti, o da 2 ve üzeri orandan, onu da tekli kullanabilirsiniz. Ve Diğer kupon olarak oluşturabileceğiniz maçta Miami Heat'in galibiyeti ve Los Angeles Lakers'ın galibiyeti. Bu ikiliden de yaklaşık 1.90 oran alabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşamki, bu geceki önerilerimiz böyleydi. Tabii ki her zaman dediğimiz gibi herkese kupon başarıları diliyoruz. Bu videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız bize destek olun arkadaşlar. İzleyin, abone olun, beğenin, bize destek olun. Beraberce büyüyelim, beraberce daha ileri, daha fazla sayıdaki insanlara ulaşalım. Daha fazla insanlara kazandırma imkanımız olsun. Herkese bu akşamlık benden bu kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye ve destek olmaya devam edin. İyi akşamlar, iyi geceler, kupon başarıları ve iyi kazançlar herkese. Bay bay.